Merhaba arkadaşlar, benim adım Abia, Iraklıyım. Bugün biz cam üfleme zanaatı hakkında bize bazı bilgiler verecek olan Safranbolu Eski Çarşı'da cam üflemesi yapan ustamızla tanışacağız. Merhaba amca, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Kend İyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Kendinize ve mesleğinizi tanıtır mısınız?
Ben el sanatları cam üfleme yapıyorum. Ee, aşağı yukarı otuz beş senedir el sanatları cam üfleme yapıyorum. İstanbul'da ve Safranbolu'da bu işi devam ettiriyorum.
İyi abi. Bu sanatla nasıl, nasıl tanıştınız abi?
Ben on altı yaşındayken bu işe girdim. Aşağı yukarı altı ayın içinde mesela işi öğrene, öğrenebiliyorsunuz.
İyi abi. Peki nasıl, kaç sürede öğrendiniz?
altı ay.
altı ayda.
altı ayda.
İyi abi.
Peki abi e, çok şey çok güzel şeyler bulduğum için bir sorum var. E, hangi ürünleri üretiyorsunuz acaba?
El sanatları cam üfleme, genelde takı ve vitrin süsleri.
Ben de bir şey merak ettim. Ürünlerinizi nasıl renklendiriyorsunuz?
Renkli camlar. Orijinal renkli camlar.
Peki zor mu abi?
Öğrendikten sonra herhangi bir zorluğu yok.
altı aydan sonra kolay abi.
Kolay.
Amcam e, bir sorum var. E, bu yapım aşamalarından bahseder misin?
Ya zaten oksijen tüp, alev önünde olduğu zaman zaten oturup çalışıyorsun. Oradan bir figür zaten meydana geliyor.
Peki çırak yetiştiriyor musunuz?
Şu anda çırak yok maalesef. Bizim Türkiye'de pek öyle bir şey olmuş. Yani şu anda yok.
Tek çalışıyorsun.
Evet. Çırak usta ilişkisi yavaş yavaş bitiyor. Yani bitiyor yani. Bizim insanlarımız biraz rahat, rahatlığa daha düşkün.
Hocam, turistler ve ziyaretçiler en çok hangi ürünlere talep gösteriyor?
Genelde takı üzerinde. Bayan takıları. Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
İyi abi. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz inşallah.
Tanıştığımıza için memnun oldum.
Biz de, biz de memnun olduk.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.